Yumurtalık kistleri her yaşta sıklıkla gördüğümüz problemlerdir. Özellikle genç yaşlarda daha çok geçici kist diye adlandırdığımız ve fonksiyonel kistler karşımıza çıkmaktadır. Bunlar genelde birkaç adet sonrası kendinden kaybolmaktadır. Nadir de olsa bazen doğum kontrolü ile bunları tedavi edebilmekteyiz. Kabaca kistleri ayıracak olursak bir tanesi cerrahi gerektiren kistler, diğeri de cerrahi gerektirmeyen kistler şeklinde ayırabiliriz. Özellikle cerrahi gerektirmeyen kistler kendinden kaybolabilen fonksiyonel kistlerdir. Cerrahi gerektiren kistler ise genelde bunlar da bir bölümü kanser lehine bilgiler veya bulgular içeren kistler ve diğerleri de iyi huylu fakat mutlaka oluşturdukları kitle ve bası sebebiyle ameliyat olması gereken kistlerdir. Özellikle sıkça gördüğümüz kistler içerisinde çikolata kistleri vardır. Çikolata kistleri aynı zamanda kısırlıkla da beraber karşımıza çıkmaktadır ve genelde 5-6 santimden çok daha büyük boyutlara da ulaşabilmektedirler. Bazı kistlerde ise yaptığımız ameliyat öncesi değerlendirmelerde kanseri düşündürebilecek bazı bulgular vardır. Eğer bu bulgular varsa bu durumda yaptığımız ultrasonografiye ilaveten MR incelemesi ve bir takım kanser markerı adı verdiğimiz testlerin önceden yapılması gerekmektedir. Ve operasyon kararı verdikten sonra da bazen ameliyathanede mutlaka patolog bulunup bu ani çıkan parçanın incelenmesi ve ona göre ameliyatın seyrini değiştirmesi bazen gerekebilmektedir. Yumurtalık kistleri genelde kanser şüphesi söz konusu değilse günümüzde cerrahi olarak laparoskopiyi tercih etmekteyiz. Laparoskopinin faydası hastamızın daha mikro travmalarla kistin çıkartılması ve hastamızın sonrası üreme yeteneğini çok da fazla etkilemeyecek şekilde yapılabilmesidir. Aynı zamanda özellikle hastamızın erken zamanda evine taburcu edilme ve analjezi ihtiyacının çok daha minimumda olmasıdır. Yumurtalık kistleri özellikle daha sonrasından da genç kadının takibini gerektirebilmektedirler. Tabii ki ameliyat edilmeyen bazı basit kistler özellikle sapın etrafında burulması veya ani patlaması şeklinde bir takım komplikasyonlar meydana gelebilir. Tabii ki bu acil operasyonlar grubuna giren işlemlerdir. Ve bunun da aynı şekilde günümüzde laparoskopi ile tedavi edilmesi mümkündür. En önemli konulardan bir tanesi menopoza yakın veya menopoz sonrası rastladığımız yumurtalık kistlerdir. Bunlar da gençlerden farklı olarak genelde 2-3 santimlik kistleri bile bazen ameliyat etmemiz gerekebilir. Çünkü Maalesef yumurtalık kanseri günümüzde birçok teknolojik gelişmeye rağmen hala hazırda saptandığında maalesef ileri evre olabilmektedir. Bu nedenle özellikle menopoz öncesi veya menopozdan hemen sonra yaptığımız yumurtalık kistlerde biraz daha agresif davranıp gerektiğinde bu kitlelerin çıkartılması hastamızın lehine verdiğimiz bir karardır.